Gayet iyi oldu, tamam mı? Geçmiş olsun. Hadi bakalım.
Yeniden yaşam yolculuğunun mimarı Profesör Doktor Mehmet Haberal Konya'daydı. Ekibiyle birlikte Başkent Üniversitesi Konya Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde bir günde dört ameliyat gerçekleştirdi. Kırgızistan'dan eğitim görmek için Başkent Üniversitesi Ankara Hastanesi'ne gelen hekimleri de beraberinde götürdü Haberal. İlk operasyon organ nakliydi. otuz üç yaşındaki Ahmet Kılınçer, ablası Şükriye Çelik'ten alınan böbrekle tutundu yaşama.
Geçmiş olsun.
İki kardeş Alanya'dan geldiler Konya'ya.
Geçmiş olsun. Her şey gayet iyi oldu.
Ahmet Kılınçer, iki bin yirmi üç yılından beri diyalize giriyordu. Başarılı geçen böbrek nakli sonrası sağlığına kavuştu. Profesör Haberal, Somali'den gelen iki bin yirmi bir yılında böbrek nakli yaptığı hastası Abdülrezzak Muhammed'in fıtık ameliyatını da gerçekleştirdi. Ardından da ekibiyle birlikte bir başka hastanın safra yolu kanseri ameliyatına girdi. Kırgız hekimler de tüm ameliyatları dikkatle izledi, videoya çekti. Haberal, operasyonların ardından transplantasyon servisine alınan hastalarını ziyaret etti.
Geçmiş olsun. Hadi tamam. Tamam, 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 tamam.
Profesör Doktor Haberal, daha önce nakil yaptığı hastaların kontrollerini de gerçekleştirdi.
Ellerinden hocam benim.
Estağfurullah. Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Çok sevdik biz seni.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Canım hocam benim.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Biz size teşekkür Biz size teşekkür ediyoruz.
Bizi böyle bir çekin hocamızı.
Tamam mı?
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Tamam, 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 tamam.
Minnettarız. Size çok minnettarız biz.
Estağfurullah, çok teşekkür ederim. Şimdi bakalım böbreğine, olur mu?
Allah razı olsun. Evet.
Ona göre planı yaparız.
Evet.
Tamam, tamam.
Evet.
Geçen hafta böbrek nakli yaptığı Faslı hastası Halid'e müjdeli haberi de verdi Haberal. Halit ve donörü olan kardeşi Latifa, pazartesi günü ülkelerine dönebilecek.
Hocam çok teşekkür ediyor. Teşekkür ediyor. Allah razı olsun diyor. Allah sizi saklasın diyor.
Konya'da sadece bir günde yaşananlar bile Türkiye'de organ naklinin ulaştığı seviyeyi gösteriyor. Türkiye sadece kendi vatandaşlarını değil, dünya vatandaşlarını da tıbbın tüm imkanlarını kullanarak sağlığına kavuşturuyor. Profesör Doktor Haberal desteğini bir kez daha yineledi.
Muhtaç etmeyiz. Artık bilsinler ki dünyada bir Türkiye var, orada bir Başkent Üniversitesi var. Ne, hangi bilim, sağlık ve eğitimde neye ihtiyaçları varsa bize söylesinler, biz gereğini yaparız.
Dolayısıyla hiç bir daha acaba şöyle doğrudan doğruya biz onları artık başka ülkelere muhtaç etmeden hastalarını tedavi ederiz, doktorlarını eğitiriz, öğrencilerini eğitiriz ve başka bir şey tabii Başkent Üniversitesi'ni bilmeleri lazım. Şimdi Başkent Üniversitesi şu anda dünyada modeli olmayan bir üniversite. Nasıl? Çiftliğinden televizyonuna. Bakın bu televizyon Başkent Üniversitesi'nin onu kurdu. Tamam mı? Şimdi anaokulundan kolejlerine, otellerine, polikliniklerinden hastanelerine, diyaliz merkezlerine, tarlasından, kümesinden, kümes de hem kümes tavuğu hem de gezen tavuk. Öyle bir kümes. Tekstilinden bakın bunların hepsini biz kendimiz yapıyoruz. Bu gömlekleri biz kendimiz yapıyoruz. Tamam mı? İnşaatından bu inşaatları, bu yaptığımız her şey Başkent Üniversitesi'nin kendisinin yaptığı şeyler. Ve çikolatasından mutfağına, biz çikolata yapıyoruz, elle çikolata yapıyoruz. Ve ayrıca tabii süt ürünleri fabrikamız var. Çiftliğimizden gelen sütü biz işte yağıdır, peyniridir, kaymağıdır her şeyi kendimiz yapıyoruz. Tarlalarımızda işte patatesinden soğanına, nohutuna kadar hep kendimiz üretiyoruz. Başkent Üniversitesi böyle bir üniversite. Dolayısıyla tekrar söylüyorum, bilsinler ki Faslılar onları sağlıkta ve eğitimde başka ülkelere muhtaç etmeyiz. Gelsinler, biz gereğini yaparız. İşte örnek mi örnek, Halit işte örnek bir örnektir.
Kalite vurgusu yaptı Haberal.
Bakın ben bin dokuz yüz doksan üçte Başkent Üniversitesi'ni kurdum. bin dokuz yüz doksan dörtte Toplam Kalite Yönetim Merkezi kurdum. Ha, o sırada bile dünyada kalitenin kasından bahsediliyordu o kadar. Ve bilesiniz ki Başkent Üniversitesi'nin bütün sağlık ve eğitim kurumlarında kalitenin en son uygulamaları yapılır. Sistem bu. Bu kurum kalite için var. Yani her yerde, Orta Doğu'ya da, Orta Asya'ya da, bütün işte Kuzey Afrika'ya da herkese diyorum ki bilesiniz ki sizi başka ülkelere muhtaç etmeyiz. Yapıyoruz işte, buyur. Bugün burada kaç ameliyat yaptık? Dört ameliyat. Şimdi ya bir tanesi de yabancı, bir tanesi Somali'den, işte buradaki Fas'tan, tamam mı?
Bir tanesi yabancı.
E şimdi gerçeği bu işte arkadaşlar Kırgızistan'dan. Bütün mesele şu, gerçekten hastaların ihtiyacı olan tedavi yöntemlerini onlara uygulayabilmektir. Çok şükür Allah'a yapıyoruz bunları. Ha ne diyorum ben, ne butik ülkemiz var. Ve ben her zaman şunu söylüyorum. Bu ülkeyi kuran Atatürk, o arkadaşları ve aziz şehitlerimizi her zaman her şartta hepimiz rahmetle şükranla anıyoruz. Onlar bu ülkeyi kurdular, bize emanet ettiler. Çok şükür biz de onların bize emanet ettiği bu ülkenin ay yıldızı bayrağını dünyanın en tepesine dalgalandırıyoruz.
Profesör Doktor Mehmet Haberal teşekkür ve minnetle uğurlandı Konya'dan.
Kırgız hekimlerse bir süre daha hastanede incelemelerde bulundu. Hastalar da Haberal ve Başkent Üniversitesi'ne teşekkür etti. Organ bağışı çağrısında bulundu.
Profesör Haberal.
Özellikle Profesör Haberal'a çok teşekkür etmek istiyorum beni ameliyat ettiği için. Ee, Başkent Üniversitesi Hastanesi'ne de teşekkür etmek istiyorum. Buradaki e, tüm e, tıbbi takım e, hepsi çok mükemmeldi benim tedavi sürecimde. Hepsine çok teşekkür ediyorum. E, hastane çalışanlarına ve Türk halkına, halkına selamlarımı iletiyorum. Biz teşekkür ederiz.
شكرا لكم، شكرا لكم، شكرا.
Çok teşekkür ediyorum.
Organ nakli hayat kurtarır. Yani bunu herkesin yapması bence çok iyi. Yani bir insana umut olmak, yaşam olmak çok iyi bir şey. Ekip çok güzel, çok iyi ilgileniyorlar. Bence Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi bizi Türk hekimlerine emanet edin.